Selamlar millet, ben Gürkan ve bugün yanımda Anti var. Bugün MahzenCraft tanıtacağım. Skininiz çok şüpheli bir şey hocam.
Öyledir.
Neyse. Arkadaşlar o zaman spawn'dan başlayayım. Burada vote var. Burada kasalar var. Bende bu kasalar yok. Keşke olsaydı. Aa, ön, ön izlemesi güzelmiş.
Eşya verdim bir tane.
Hı, eşya kasası bu muymuş? Ne geldi? Güç taşı geldi. Thanos mu oldum ben?
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Onu elinde tutarsan sana güç veriyor.
Aa güzelmiş. Burada mahzen kasası varmış. Oo çok cehtavirli ya. Hocam bu gerçek olabilir mi aslında? Bence biraz gerçeğe benziyor da.
Gerçek. Her şey gerçek.
<laughs> Burada jeton kasamız var. Bir tane de jeton kasamız varmış. İki tane jeton geldi hocam. İyi mi?
İyi. Jeton beş güzel. Çıkması zor.
Etkinlik kasası varmış. <laughs> Bu etkinlik kasası daha iyiymiş hocam. O zaman spawn'dan biraz çıkalım. Burada kasalar vardı gördüğünüz üzere. Burada end bölgesi falan var. Burada sıralama varmış. Burada öldürme sıralaması, blok kırma. Yakında buraya ölmeye gelecekmiş. Mahzen turnuvaları varmış. Birinciye yüz kredi, ikinciye yetmiş beş, üçüncüye elli. Hocam bu turnuvalar nasıl oluyor?
Yani adam öldürdükçe artı oluyor. Geçirdiğin süre saniye olarak geçiyor.
Ha bunun gibi. Ben Love Yükseliyor gibi etkinlikler sandım hocam.
kırk beş sıralama onlar.
Bunlar da etkinliklermiş. Etkinlik bilgileri. Kan etkinliği varmış. Bu kan etkinliğinde adam öldürdüğünüzde size kan veriyor. Onunla da parçalar yapabiliyor musunuz? Burada
Slash etkinlik yazarak gösterebilirsin ne zaman olacağını.
hani göstermişim.
Falan yazıyor.
Şunu gösterdim buradan.
Hı, tamam.
Burada da şey varmış. Neymiş burası? Zırh takas. Kazma takas. O kazmaların da hocam kazmaları biraz daha ekleyebilirmişsiniz bence. Biraz yavaş kırıyor. O bur burası neymiş hocam? Buradan gidelim biraz. Aa spawn üstüne geldik.
Orası spam üstü yani. Hiçbir şey yok orada.
Hı, tamam güzel yine bu öldü güzelmiş. Burada bir tane abi var. Ay yemekçi abi ne haber? Bana iki tane döner versene ya. Ver.
Vereyim hadi.
Vermiyor hocam boş ver. O burada maden bölgesi gelmiş. Burada P V P açık, eşya açması kapalı. Buraya geldiğimizde ne varmış? Amazon kılıç falan var hocam. Oduncu parşömeni. Bunun yerini göstersenize.
Gel benden.
Gireyim hocam.
Hem açayım. Bir dakika. Gel benden.
Öcü öcü.
Tam karşısında bak.
Nerede hocam? Hı. Burada mı hocam?
Aynen.
Burada ne oluyormuş bir gidelim bakalım be.
Oradan geç. Doğurdum ben yaratığı.
Aa bu neymiş? Oo boss var. En sevdiğimiz. Geldim. Kesmeye gidiyorum. İnşallah keserim.
Hop. Bunun olayı şu hocam herhalde. Bu kendini öldürtmüyor ve en son öldürene mi geliyor bu item?
E, aynen. İki tane, bu, e, bir tane veriyordu, artık iki tane veriyor. Hem kendisini öldürünce hem altındaki domuzu öldürünce.
Hmm, güzelmiş hocam. Bunun için ayrı bir şey yaparız hocam. Ba- başka bosslarınız falan var mı hocam?
Efendim?
Başka bosslar var mı?
Var tabii de. Sadece bu değil.
Yok. Hocam bakalım o zaman. Hep buna bakmıyorum. Akrep varmış hocam. Akrebi de bakalım. Burası biraz kasıyor hocam.
Akrebi de göstereyim. Diğerlerini gösteremem ama.
Tamam okey, sorun yok hocam.
Şimdi özü.
Hop, nasıl gidiyoruz hocam oraya da?
Onu da göstereceğim.
O zaman oraya bir gidelim arkadaşlar. Haydi bir daha başlatırız. Arkadaşlar küçük bir hatırlatma yapayım. Eğer kanala abone olursanız bu penguen sizin evinize geliyormuş. Benden söylemesi. Arkadaşlar burada da akrep bölgesi varmış. Aşağı atlayınca insanlar birbirine biraz vuruyor ama hiç sorun yok. Arkadan birisi bana geçiriyor. İnşallah biraz daha vurmaz. Hocam akrep yok. Akrep yerine kend...
Doğuruyorum şimdi.
E, akrep gelene kadar biz ölürüz herhalde.
Doğdu doğdu.
Hop. Akrep de doğmuş arkadaşlar. Akrep Kral Scorpion. Hocam o arkadaşlar bize vurdu şimdi. Biraz kötü olmuş. Hop buradan savaş falan yapıyor. O zaman başka bir yere geçelim yoksa biz burada öleceğiz. Hemen başka bir yere geçip geliyoruz biz.
Kaçalım kaçalım.
Oh hocam spawn'un üstünde nedir varmış, siz de beni buraya getirdiniz. O zaman giriş yapalım hocam. O burada samuray bölgemiz varmış. Samuray parşömeni nasıl kazanılıyor hocam bu?
Samuray boss'uyla e, kazanacaksınız yine. Samuray boss'unu kestiğinde en çok vurana verir.
Hmm, tamam hocam. O burada güzel bir nether portalımız varmış. Aa, cehennem bölgesi. Burada arkadaşlarımız varmış. Burada P V P açıkta eşyalar düşer. Hmm.
Ben sana God verdim.
Hocam okey. Burada bir Blaze varmış. O burada gerçek bir adama benzeyen bir adam var ama gerçek değilmiş.
Gel benimle. Buraya bak. Burada da Blaze'in N P C'si var. Buradan da cehennem jetonuyla Blaze kask alıyorsun.
Hmm, güzelmiş hocam. Başka aa, burada gaz varmış. Merak ettim. Aa, pardon yanlışlıkla arkadaşa vurdum. Hop. Burada gaz coin varmış herhalde. Düzgün. Duvar. Aslında N P C şeyler güzel. Build'ler de. Aa, uçamıyorum.
Arkanda.
Ha tamam. Burada da iksir mekanı varmış.
Bur- Buranın e, amacı e, nasıl diyeyim? İksir craftlıyorsun. Yaratık kestikçe sana loot veriyor. O lootlarla bu iksirleri craftlıyorsun. Mesela kuvvet iksirini şöyle yaptım. Eğer sende kuvvet tılsımı varsa mesela dokuz kuvvet veriyorsa onu on sekize çıkartıyor patlattığında.
Oo güzelmiş.
Yani adama her türlü tek atarsın. Gel benimle.
Hocam buradan mı kasılıyor peki?
Aynen. Öyle geliyor.
Mesela bu zombilerden ne geliyormuş bakalım.
Sağda zombiler var.
Dur bekle.
Hop. Ayak geldi. Ayağı. Bir de hayal geldi. Güzelmiş. Bir dahaki şeye geçelim hocam. Zindan olmuş burası ya, çok güzel.
Zindan ya zaten.
Hop bakalım, burada şey yok. Aa, burada Enderman'cikler var. Ben de küçük bunlar tek pack'imden. Ben büyük sevmiyorum. E, bunlar biraz zor oluyor ya.
Bak bekle öldüreyim.
Ya bir el atsanız.
Dur bekle ben öldüreyim senin için.
Hah. Ne geldi hocam onlardan da? Hı, Blaze tozu geldi. Buradan ilerleyince aa, bir tane daha Enderman. Enderman lazım ne bize? Aa, burada Hoglin var.
Burada bunu öldürünce ya bunun adı yıkımcı bu arada. O gün değil, altını çizeyim.
Hı. Aa, bilmiyorum hocam.
Yok ayıp ya. İşte bundan da lootlar veriyor. O lootlarla birlikte iksir craftlayabiliyorsun yine.
Bakalım hangi iksiri yapabiliyormuşuz arkadaşlar.
Ben şu an hiçbir şey yapamayacaksın çünkü çok loot yok ya sende.
Bilmiyorum, ben, belki aynen aynen doğru. Ama yine siz sunucuya gelip yapabilirsiniz arkadaşlar. Hocam başka dünya var mıydı?
Var. End dünyası var bir de. Gel End'i göstereyim sana. Spawn'a gel.
Gidelim hocam. Arkadaşlar biz bir end'e geçelim, ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, bir tane end bileti gerekiyormuş. Bir tıklayalım. Ha, başarılı bileti alınız diyor. Tıklayınca hmm.
Sınırsız End'e gidebileceksin o bileti kullandığında. Bir daha hiç bilet almana gerek kalmayacak.
İyiymiş. Aa, burada arkadaş varmış. Vurmayalım. Ölür şimdi. Bu en, en ortada ne varmış hocam?
Arkanda Burası da end market bölgesi. Buradan yeni set alabiliyorsun. Eşyalar alabiliyorsun.
Ben tıklayamıyorum biraz. Ben, bende sorun var arkadaşlar. <laughs> Ben biraz pingimde de sorun olabilir.
Bekle. Yok yok hayır. Ee, bak o.
Ee, ben cehennem bölgesine gittim. Hah.
Şimdi bak.
Evet evet oldu. End gözü varmış burada arkadaşlar. Bu end gözünden end kristali. Burası kristal P V P yeri olmuş bildiğin.
Aynen öyle yaptım ya. Kristal P V P zaten orası. Obsidian'i koyduğunda beş saniye sonra otomatik siliniyor.
Aa, güzelmiş. Oo, bu arkadaşın elindeki kılıç ne?
E, Conduit kılıcı olması lazım. Bakayım.
Bende de var. Onda herhalde şey var. Vardığına benzer bir şey var.
Ha, onda Warden kılıcı var ya.
Hocam bir versenize bir bakayım. İki dakika.
Vereyim.
En güçlü kılıç bu muydu hocam?
Hayır, en güçlü kılıç Kraldır olması lazım.
Tamam hocam. O bu Warden kılıç da güzelmiş. Benimkinin bir üstü. Bir deneme yapalım. Bir kere vuralım arkadaşlar. Tamam, ölmüyor. Tamam, sorun yok. Aa. Benimle V S atmak istiyorum ama şimdi değil. Hı, geldim hocam. E arkadaşlar bu arada benden geldiğiniz için güzel bir kod eklemişler.
Hı hı.
Slash Gürkan koduyla ne geliyor? Yayıncı hediyesi. Neymiş? Verimlilik on. Bunu da kullanırsınız arkadaşlar. Güzel şeyler gelir. Başka kodlarda başka kişilerde ama bu Gürkan kodu bize özel değil mi hocam?
Evet, aynen öyle.
Burada da yönetici değerli arkadaşımız var. Merhaba arkadaşlar.
A- aslında kazma çok hızlı verimli konu olduğu için.
O yüzden iyi ya.
Hocam ben bir de spawn'da güzel bir yer gördüm. Geleceğin kapısı diyor. Onlar ne zaman açılıyor?
Onlar e, slash etkinlik yazını.
Taş etkinlik.
Hafta sonu saat on yedi sıfır sıfırda açılıyor. Yani cumartesi pazar on yedi sıfır sıfırda açılıyor.
Güzelmiş hocam. Hocam bir de vote partisi var herhalde yüz oyda.
Aynen, o Vote Partisi de akrep doğuruyor işte.
Aa yine akrep olması iyiymiş. Ya ben map'i falan beğendim. Bu build'ler aşırı iyi aslında. Oyunun akışı da güzel. Arkadaşlar başka bir tanıtacağımız yer var mı hocam?
Yok ya, bu kadar yeterli.
Arkadaşlar siz de sunucuya gelip öğrenebilirsiniz. Burada yetkili arkadaşlarım zaten fazla. Yetkili arkadaşlara sorabilirsiniz. O zaman bir dahaki videolarda görüşürüz. MahzenCraft'ın I P'sini Discord'una aşağı koyarım. O zaman ne diyelim hocam? Siz de Mahzen'e bekleriz.